Selamlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Keyfiniz yerinde mi? Haftalık gündem sohbet bir günlük rötarla karşınızda arkadaşlar. Belki saat 12'ye yetiştirememiş de olabilirim. Upload yetişmezse onu da söyleyeyim. Belki de hafta içi diye daha geç saatte de yayınlayabilirim ya. Bilemiyorum. Evet. Haftamız başladı. Haftanız güzel geçsin. Bekleyişimiz bitti. Biz artık Kurban Bayramı'nın 3. günü olacak olan Money in the Bank yolculuğumuza başladık. Bunu da söyleyeyim. Benim için keyifli bir süreç olacak umarım. Çünkü genelde ben yazın WWE seviyorum. Money in the Bank, işte SummerSlam. Hatta bir şey diyeceğim. Money in the Bank'ten sonra da erken saat şovumuz var. Haziran'ın sonunda 28'indeydi galiba. Sonların son haftası tabii. 28 Haziran'da Night of Champions var. Arabistan'da erken saatte. Mis gibi saat. Güzel oluyor bu şovlar. Şimdi vakit kaybetmeden bu hafta neler olmuş neler bitmiş birazcık onlara değinelim. Çok haber vardı. Ben bazılarına yer vereceğim. Ancak bahsetmem gereken ayrı konular var. Onları burada harcamak istemiyorum. Ona göre kanalı takipte kalın. Önemli tekil videolar çekmem gereken bana göre önemli gelişmeler var çünkü. Hadi gelin bakalım neler olmuş neler bitmiş. Şimdi arkadaşlar. Bu çok ilginç bir haber bence. Bunu direkt gördüğüm gibi çok ilgimi çekti. WWE biliyorsunuz ki WWF'ti. WWF de World Wildlife Fund'la çakışıyor. World Wrestling Federation, World Wildlife Fund. Bu panda logolu biliyorsunuz ki dünya işte vahşi yaşam fund ne derneği mi fonu mu bir şey işte böyle. Onlar kapışıyorlardı arkadaşlar. Davalar falan süreçler yapıldı ve 2002 yılında WWF WWE'ye dönmek zorunda kaldı arkadaşlar. 2002 yılıydı yanlış hatırlamıyorsam aynen. 2002 yılında WWF WWE'ye döndü. Şu bildiğimiz logoya döndü. Şunun şurası F'di zaten biliyorsunuz ki. Ve bunu da çok güzel bir pazarlama taktiğiyle "Get the F out" diyor. Yani get the f out gibi F'i at manasında böyle çok güzel bir kelime oyunuyla bence. F'yi attılar ve WWE'ye döndü. World Wrestling Federation, World Wrestling Entertainment oldu. Ve o E, F de artık E olmadı. Direkt W'nun kendi W kaldı yani logoda. İlginç olan haber ne biliyor musunuz? WWF isminin başlangıcından itibaren geçen süre 23 yıl, 2002'ye kadar. 2002'den günümüze de artık 23 yılda devirdik. Yani arkadaşlar anlayacağınız WWE şu an WWF'ten daha uzun süredir var. Bu ilginç bir haberdi. Bunu sizle paylaşmak istedim. Çünkü bence önemli ya. Çoğumuz hep şeydir böyle çünkü yani eski o WWF dönemleri falan. 2002'den önce 1979'du değil mi? Burada da yazıyordu. 79'dan 2002'ye kadar bir WWF dönemi var. 2002'den de günümüze 23 yılda devirdik. Haberiniz olsun. Hayırlı uğurlu olsun. Bundan sonra artık WWE, WWF'ten daha uzun süredir var.
Şimdi buna da hemen kısaca yorum yapmak için değineceğim. 4 tane WWE Superstar'ın işte değişmesi gereken creative hani hikayeleri, senaryoların değişmesi gerektiğini düşündükleri 4 kişi yazmış. Santos Escobar'da bir ufak bir şey var gibi, bir kıpırdanma var. Çünkü SmackDown'da hatırlayacaksınız bir Legado içinde bir çıtırdama oldu. Berto'yla bir gerginlik yaşayacaklar ama Santos Escobar bana göre mesela o nasıl diyeyim mid card şampiyonu, hatta upper mid card dönem dönem ana kemere bile göz kırpacak o hani şey figürler vardır ya, Alberto Del Rio, ne bileyim ya, o karakterde biri olabilecek bir isimdi bence Santos Escobar iyi işlerlerse. Yani Amerikalı değil böyle şey, yani şöyle söyleyeyim, belki farklı bir ülkeden olabilir bir güreşçi ama bunu çok ön plana atmaz, değil mi? Öyle, ondan bahsetmiyorum. İşte o ülkenin böyle geleneklerini devam ediyor. Mesela Santos Escobar bildiğiniz abi Aztekli gibi şey geliyor yani. Legado del Fantasma. Arkada böyle görseller falan işte şey Aztek İmparatorluğu gibi böyle o dönemin işte geleneklerini sergileyen şeyler, mozaikler, detaylar falan. Şimdi böyle karakterlerin main event oynaması bazen benim hoşuma gidiyor. İyi oturtturursanız o karakteri. Genelde kalıcı olmuyorlar ama onu da söyleyeyim. Mesela en yakın örneği böyle Meksikalı şey falan Alberto Del Rio geliyor. O bile hani şey yani Santos Escobar daha köklerine sadık kalan bir isim gibi. Alberto zengin bir Meksikalıydı mesela, anladın mı? Çok keyifliydi ama o da. Santos Escobar'ın evet bir dönüşüme ihtiyacı var. Natalya'yı çok umursamıyorum açık söyleyeyim, artık çok veteran. Ya şöyle söyleyeyim, biz Charlotte'lara, Becky'lere bile artık veteran diyorsak Natalya'lar falan artık nine oldular yani, anladın mı? O yüzden Natalya çok ya bu saatten sonra gençleri bence bir sonraki adıma taşımak için kullanılması gerekiyor Natalya'nın. Öyle gidip ana kemer falan gerek yok yani. Austin Theory kesinlikle ama kesinlikle artık bir yola girmesi lazım. İşte artık Seth Rollins'in yanına mı giriyor, ne oluyor? Bir de geçmişi de var ya onları şeyden. Pandemi zamanından falan yani o dönemlerden yani bir şeylerin olması gerekiyor. Ben Austin Theory'de hala umut olduğunu düşünüyorum ama ona bir dönüşüm lazım. İşte sıkıntı ne biliyor musunuz? Siz Austin Theory'yi öyle bir yerin dibine soktunuz ki artık buradan geri dönüşümü için muazzam etkili bir şey yapmanız lazım. Çünkü insanlar yemez. Ulan daha çünkü bak Cody'ye bile hala uzun süredir WWE izlemeyen insanlar zamanında Fox TV'den falan izlemişler. Şunu diyorlar. Bu ne lan, bu zamanında Randy Orton'un işte ayak işlerini yapıyordu. E şimdi ne bu hale geldi? Onlar bile mesela izlemedikleri için hadi. Şimdi biz izliyoruz ya, bizi yakalamalarını sağlamaları lazım. Çok çok zor yani. O yüzden Austin Theory'e öyle bir şey yapman lazım ki biz bu adamı tekrardan önemseyelim abi. AJ Styles kesinlikle vardı. AJ zaten normal şartlarda Bir dünya, oğlum dünyanın en iyi güreşçilerinden biri ya. <laughs> Oğlum Prime AJ var ya, inanılmaz bir güreşçi. O yüzden bilmiyorum. Keşke daha ötesini yapabilseler. Devam. Liv Morgan'ın dönüş tarihi. Bu niye böyle kalmış lan? Bakalım şöyle bir dönüş tarihi. Şimdi film çekimlerinde biliyorsunuz ki Liv Morgan 16 Mayıs diyor. Will return diyor. 16 Mayıs'ta geri dönecekmiş Amerika'ya. Az kalmış. 12 Mayıs şu an. 4 gün sonra Amerika'ya dönecek. Okey. Film çekimleri falan. Bu süre zarfında bence birazcık yani film sektörüne kapağı atmak için falan bilemiyorum. 19 Mayıs'ta da Raw var biliyorsunuz ki haftaya. Bu hafta yok zaten. Haftaya Raw'da geri dönmesi bekleniyormuş. Haberiniz olsun. Liv Morgan'ın. Liv Morgan devam abi. Liv Morgan görünsün, hep görünsün. Çok başarılı buluyorum ben artık kendisini. Ki çok eleştirmiştim zamanında. Demek ki bak iyi karaktere, ne bileyim, bir karaktere doğru düzgün bir hikaye verdiğiniz zaman nasıl çevirebiliyorsunuz? Bu. Austin Theory'de böyle bir şey lazım işte. <laughs> Bu çok güzel bir şey. <laughs> El Grande Americano bilmeyenler varsa Speed şampiyon oldu arkadaşlar. Speed şampiyon oldu ve Chad Gable da bunu kutladı. El Grande Americano'yu. Tebrikler işte. <laughs> Devam abi, devam. Çok tatlı olay da. Braun Strowman arkadaşlar WWE'ye geri dönüşü olabilir ama farklı hani şekillerde falan. Şimdi ben bunu artık sıkıldım ya. Abi böyle şeyleri o kadar çok okudum ki zamanında. WWE'den gönderilen bir isim güreşmez ama başka bir şey olabilir. Mesela Ziggler. İşte şey diyorlar. Yarın öbür gün WWE tam güreşmese bile geri döner. Yok antrenör olur, bir şey olur, arka alanda iş yapar falan. Braun Strowman da böyle biridir diyor işte haberde. <coughs> Böyle program yapar, bilmem ne yapar falan. Abi yaparsın zaten. Braun Strowman gibi bir adamı zaten her türlü kullanabilirdi ama olmadı. Bilmiyorum. Ya ben mesela bak buna hala kızıyorum. Braun Strowman dediğin adam senin en önemli giant'ındı bir dönem, değil mi? Bayağı bayağı böyle ön plandaydı. Ana kemer falan kazanmış bir isimdi. Yok oldu gitti mesela. Hani şey gibi bana garip geliyor bunlar. İşte orada da şey geliyor. Bu adam sadece giant olabilir. Başka hiçbir şey olamaz. Şeyine bir girdiğin anda kısıtlıyorsun adamı ve kalıyor yani. Bilmiyorum, ben hala Braun Strowman'ın gönderilmesi bir tık buruk yani bu bende. Evet arkadaşlar, Dustin Rhodes, namı diğer Goldust. <coughs> Cody Rhodes'un abisi. Before I retire, emekli olmadan önce WWE AEW Legend Dustin Rhodes, WWE AEW efsanesi Dust, WCW'da katarsın hatta bunun içine. Makes it clear he wants a World Championship. Emekli olmadan önce bir dünya şampiyonluğu kazanma hayali var arkadaşlar. Yani Bak burada da yazıyor aldığı kemerleri falan. WCW United States, Intercontinental falan. Okey ama böyle bir aşırı underrated geliyor bana. Ya şey de değil böyle hani legend olacak. Ana kemerler falan kazanıp tüm zamanların en büyük güreşçilerinden biri olabilecek bir isim mi? Değil Dustin Rhodes. İnanılmaz bir emektardır. Yani kaç yıllık güreşçi oğlum Dustin Rhodes? 40 yılı falan vardır neredeyse. Rahat rahat Rey Mysterio falan zaten kaç yaşında? E tabi neredeyse 40 yıllık falan güreşçidir benim tahminim. Debut'unu şu an tam hatırlamıyorum ama. Has been Pro 88'den beri maşallah. Yani 37 yıldır falan, 36 36 yıldır, 37 yıldır falan buralarda bir isim. Şimdi arkadaşlar, Dustin Rhodes emekli olmadan önce bir dünya şampiyonluğu falan. Bak bu mesela WWE'de olabilecek bir hayal değil. Ya daha mesela AEW'de olsa okey ama onun altında bir yerde olursa öyle şey olmuyor ya, bilmiyorum, bana böyle çok dünya şampiyonluğu gibi hissettirmiyor, değil mi? Farkındasınız değil mi? Mesela büyük şirketlerde Amerika dışına da çıkın işte Meksika'da olabilir, Japonya'da falan olabilir. Mesela Avrupa'da nerede dünya şampiyonluğu kazansan önemsenirsin mesela. Hadi bak New Japan'da kazan tamam. CMLL'de <laughs> kazan oralarda ama olmuyor ya, bilmiyorum. Böyle o Amerika'dakini büyük şirketlerde kazandığın şampiyonluklar dışında çoğu böyle Japonya, Meksika'yı ayrı tutuyorum. Onlar tabii ki de. Tam Japonya demişken al geldi işte adam. <laughs> Şimdi yani Dustin Rhodes bilmiyorum ya. Garip bir kariyer. Çünkü Goldust öyle bir yapışmıştı ki ona yıllarca WWE'de. Ya bilemiyorum. Daha farklı olsa daha önemli olabilir diyeceğim ama belki de o kadar ön planda olmayacaktı. Goldust sonuçta bayağı etkili bir figürdü yani. On my worst day I'm better than a lot of guys. Will Ospreay demiş ki en kötü günümde bile çoğu kişiden daha iyiyim. WWE'de benim seviyemde bir isim yok demiş. Şimdi bu neye göre, kime göre? Ring içi yetenek falan koyuyor. Yani Will Ospreay dediğiniz zaman aklınıza gelen ilk şey ne sizin? Ring içi değil mi? Çok iyi, çok aktif bir güreş. Evet. E şimdi bunun dışına çıktığın zaman işler değişiyor mesela. Ring içinde WWE'de şu an zaten hani kim adam gibi güreşiyor ki? Birkaç isim sayarsın. Bak mesela yeni gelen bu işte Penta'lar, Rey Fenix'ler falan. Belki de Vikingo falan da şimdi artık Triple A'de falan satın aldığı için WWE. Oradan hani bir şeyler paslaşmalar falan olacaktır illaki ki Worlds Collide var biliyorsun. <laughs> Ya abi ya nasıl söyleyeyim? WWE mevzu bahis olduğu zaman işler değişiyor yani. Mesela şimdi bir Seth Rollins. Bana Seth Rollins'i koy, Will Ospreay koy. Samimi olun bana. Ring içi falan akar giderler değil mi? Ama abi işin farklı bir boyutu. Yani Dünyanın en tepesinde bulunan bu işin en zirvesi olan yer WWE ise eğer abi burada en tepelerde olmak çok ayrı bir şey. Ha tabii şuna %100 katılırım. Herhangi birine mesela çok başarılı, yetenekli biri olabilir. WWE'de şans bulmadığı zaman en zirvelerde olmuyor ya, anılmıyor ya. Bu benim en karşı olduğum şeylerden bir tanesi. Bak Will Ospreay'e katılacağım şeylerden biri bu. Will Ospreay gelip WWE'de şans da bulsa, zirveler oynasa belki çok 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 daha tanınan, çok çok daha büyük anılan bir güreşçi olabilir. Ama Sting abi en büyük örneği. Sting dediğin adam WWE'de ne kadar kaldı ki? Geldi işte şeyde Survivor Series 2014, işte 2015'in WrestleMania'sında falan maça çıktı bir şeyler. Seth Rollins'te falan maça çıktı. Çok az kaldı gitti. Şimdi o adama sen şey diyebilir misin mesela büyük isimlerde biri değil falan diye? Diyemezsin. O adam WCW efsanesi, TNA efsanesi. Nereye giderse gitsin AEW'de neler yaptı kaç yaşında yani. O yüzden ben buna çok katılmıyorum. Bir yönden de yani iki tarafından da bakabiliriz olaya. Yani mesela Will Ospreay sırf WWE'de güreşmedi diye, WWE'de yok bilmem ön plana gelmedi diye onu arka planda tutmak bence çok büyük yanlışlık. Böyle bir şey. Çünkü sadece Will Ospreay üzerinde değil, bu bir sürü kişi sayarsın böyle. Öte yandan WWE birazcık farklı bir seviye. Sen sadece hani ring içidir, karizma bir sürü şeyi katarsın. Ama o şirkette bilet sattırmak, ürün sattırmak falan da çok ayrı konular abi. Öyle başka yerde başka bir şirketin bir numarası olabilirsin ama WWE geldiğin zaman sürünebilebilirsin. O yüzden işler değişiyor orada. Evet, geldik buraya. Bak bunu hiç bak, bak bu çok ilginç bir şey işte. Bak sosyal medyanın gücü budur. Karrion Kross internette yaptıklarıyla bir de bazı videolar falan yayınladı ya böyle. Artık seyircilerin ilgisini çekti ve bir numaraya yerleşti ya. Geçen haftaydı yanlış hatırlamıyorsam. Bir numaralı satış. En çok satan tişört. Best selling tişörtü. String Them Up. Hatta Jey Uso iyice düştü mesela. Yeet tişörtleri düştü. Şampiyon olduktan sonra Yeet tişörtlerinin satışı düştü. O da ilginç. Demek ki şeymiş değil mi? İşte ben öyle bir muhabbet var diye. Bir şeyin hani bir şeye sahip olunca o bütün hevesin kaçar. Çünkü asıl senin tutkun olduğun şey ona sahip olma hayalidir değil mi böyle? Bunun gibi bir şey oldu sanki. Dünya şampiyonluğu hayali kuruldu. Yok bilmem ne. Şampiyon oldu. Yeet tişörtlerin satışı düştü. Karrion Kross'un tişörtü bile geçiyorsa yani. Devam. Jeff Cobb biliyorsunuz ki Backlash'te Solo Sikoa çağırdı, geldi. Jacob Fatu'ya yardım ettiler. Ve muhtemelen hani ben de çok gündemde olmasa çok tanıdığım, bildiğim bir isim değildi. Ancak New Japan Pro Wrestling olsun bir sürü yerde. Bu arada Gunther'la Manther'la herkese güreşmiş. Çok yani büyük bir güreş emektarı arkadaşlar ve WWE'de büyük sahneye artık ilk adımını 42-43 yaşında atıyor. Onu da söyleyeyim. Kendisi tabii ki adalı. <laughs> Ya direkt adalı bu arada. Filipin kökenli ama Hawaii'li bir de yani. Düşün, Hawaii'de Amerika'nın bir eyaleti biliyorsunuz ki. Honolulu, Hawaii.
Geldi Solo Sikoa'ya. Ya Solo Sikoa'nın yanında bulunup Jacob Fatu'ya yardım ettiler. Oralar karışacak biraz. Ya ben şunu öngörebiliyorum. Jacob Fatu artık yardım istemeyecek bilmem ne falan derken Solo Sikoa ile belki Jeff Cobb'la falan bunlarla zıt düşecek. Mesela ben bir SummerSlam'de aile içi kavga falan bekliyorum. Solo Sikoa, Jacob Fatu kemer maçı mesela. <coughs> Öyle bir şeyler bekliyorum ben. Jeff Cobb umarım etkili olur ya zaten. Tecrübeli bir güreşçi olduğu için de ben uyum sağlayabileceğine inanıyorum. Uzun süredir haberleri vardı, sonunda geldi. Evet, sakatlık raporu vermiş. Triple H biliyorsunuz ki Backlash sonrası falan böyle röportaj, şey, basın toplantısı falan var. Orada Damian Priest'in bir tık dişinde galiba bir problem var. Drew McIntyre'da birazcık hırpalandı falan diyor ama sıkıntı yok, yetişecekler diyor. Yani çok öyle bir sakatlık falan değil, sadece bir durum değerlendirmesi yapılmış. Çünkü hani yapılan hareket çok büyük bir hareket ya orada Backlash'ta, ondan dolayı yani. Evet, ilginç haberlerden bir tanesi. John Cena Randy Orton maçına biliyorsunuz ki R-Truth müdahil olmuştu. Müdahil oldu. Randy Orton'a asıl kaybettirenlerden bir tanesi. Çünkü R-Truth'un bulunduğu andan itibaren maç döndü. John Cena geldi, low blow yaptı. Kafayı kemerle vurdu Randy Orton'un ve maçı kazandı. Yani R-Truth, Cena uzun zamandır paslaşıyorlar ki farkında mısınız bilmiyorum. Cena geldiğinden beri hep böyle şey, geçmişe dönük böyle güzel sürprizler yapılıyor yani. Randy Orton feud'u mesela çok önemlisi bunlardan. R-Truth'la Cena'nın hatırlarsanız Capital Punishment abi. Bizim jenerasyon ya da eskiden o dönemi izlemiş çocuklar falan çoğu şu an izleyenlerden biri sensindir belki. O iğrenç Capital Punishment 2011 tarihini bile vermeye gerek yok. Bir kere yapıldı çünkü. O işte Barack Obama yerine bir dublör falan getirdiler. Saçma sapan zırvalık bir şovdu. Ve o şovun da main event'i ya benim canlı izlediğim en kötü şovlardan bir tanesiydi bu arada. <laughs> Şovun main event'i John Cena R-Truth'tu. Ama R-Truth'un ciddi heel zamanları böyle. İşte Little Jimmy muhabbetleri bir şeyler. Bunu galiba şey yapacaklar şu an, değil mi? Gösterecekler ve önümüzde Saturday Night Main Event var arkadaşlar. Ha bu bir dakika pardon. Basın toplantısında John Cena ile R-Truth bir tık geriliyorlar. Yani R-Truth diyor ki sen benim çocukluk kahramanısın falan filan bilmem ne. Cena alıyor onu masaya eğiliyor. Ve ondan sonra da aslında söylentiler çıkmaya başladı. Saturday Night Main Event'te John Cena R-Truth maçı olacak diye. Yani Cena'nın olacağı belli. Orada geçiş maçı yapacaklar bir tane herhalde. R-Truth'la falan diye bir squash olacaktır. Ya da bilmiyorum, bir eğlenceli bir şey olacak işte. Yani canlı yayın açmaya değer bir şey olacak mı bilmiyorum. Duruma göre bakarız ama zannetmiyorum. Ve son haberimizde maalesef üzücü bir haber. Sabu. <coughs> Şimdi benim gibi Eski dönemler, ECW'cular böyle ya. Biz abi ECW çok değerliydi bizim için. Çünkü o dönemlerde işin ekstrem boyutu falan böyle hepimiz gençken. Şu an mesela aşırı ekstrem yani mazoşistliğe girmediği sürece yine hoşuma gider de o dönemler bizim için ayrı değerliydi. ECW'nun orijinal o ECW Originals var ya işte böyle hakiki ECW tayfası adamları falan. Sabu kesinlikle onlardan biriydi. Çok severdim. WWE geldiğinde de ses getirdi. Birkaç süreci var. Mesela John Cena maçı falan aklıma geliyor. O efsane direkt turnbuckle'a çıkıp oradan atlıyordu ya masaya falan. Sabu maalesef ki güreşe de geri dönmüştü. Yaklaşık bir ay önce falandı galiba yanlış hatırlamıyorsam. Game Changer'da mı? Bir yerde güreşti. Hatırlıyorum böyle. O haberini de hatırlıyorum. Sabu güreşte de. Hatta haftalık gündem sohbetlerden birinde değindim diye hatırlıyorum. Ve maalesef kendisi 60 yaşında dün vefat etti arkadaşlar. Üzücü ya, bilmiyorum. Ben Sabu'yu çok severdim. Harbiden çok severdim ve bir sürü isim de Rob Van Dam, Bully Ray, Francine, herkes onu andı tabii ki. Sabu genel olarak sevilen bir isimdi, sevilen bir karakterdi. Ne diyelim, toprağı bol olsun yani. Böyle kapatıyoruz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın, görüşürüz. Haftamız güzel geçsin. Unutmayın, Money in the Bank yolculuğumuz başladı. Biz de durdurak yok. Money in the Bank bitecek, ondan sonra zaten Night of Champions, sonra da SummerSlam var. Arada bir de Evolution var. Onu unutmayın. <laughs> Onu unuttum bir an o yüzden. Kendinize çok iyi bakın, görüşürüz. Arada daha var bu arada ya. Money in the Bank'te Worlds Collide falan var. Var daha bir sürü şey. <laughs> Kendinize iyi bakın.